Mustafa. Gel sana bir şey vereceğim.
Ne?
Gel bakayım, beğenecek misin bakayım.
Tamam. Bu mu?
Hatris, evet. Parça, yırt onu. Bak bakayım nasılmış. Güzel mi?
Aa, bir de galiba şurası da.
Nasıl? Güzel mi? Rampası mı var yoksa? Oo.
Nasıl oluyor bu?
Sür bakayım onu. Bunda ne taşıyacaksın şimdi? Oo, bayağı özellikli ha.
Şurada bir yerde açılıyor.
Tamam, onu bakarız sonra.
Aynen. Açarız sonra.
Nasıl, güzel mi? Yerde bir sür bakayım, nasıl gidişi güzel mi diye. Dön bakayım, drift at böyle dön. Ha. Oo.
Olmaz, atamaz.
Niye? Beğendin mi? Güzel mi?
Düşün.